Ama bana doğru bakar mısın? Benim yüzüme doğru.
Oh shit. Woohoo! What's up?
Ya.
Müthişsin be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Her zamanki gibi muhteşem duruşuyla, şahane görüntüleriyle ekranlarımızdadır. Kerem Bürsin yepyeni projelerle ekranlarımıza çok yakın zamanlarda gelmiş olacak. Çok sevdiğiniz yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin'in yeni projede yeni görüntülerle ekranlara geldiğini severek izleyeceksiniz. Kerem Bürsin'in yepyeni kareleri, videoları, kamera arkası görüntüleri herkesi hayran bırakacak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda.